Sevgili hemşehrilerim, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını yaşadığımız iki bin yirmi üç yılında da sizlerin mutluluğu ve huzuru için çalıştık. Biz birlikte güçlüyüz dedik. İyi günde olduğu gibi zor zamanlarda da hep kol kola, omuz omuza durduk. Şimdi yeni umutlar ve yeni heyecanlarla yeni bir yılı karşılıyoruz. Birlik, beraberlik, kardeşlik ve huzur tohumlarını hep birlikte yeniden yeşerteceğiz. Ben sözümü sizlere, Antalya'ma verdim. Sözlerimin arkasında durmaya devam edeceğim. iki bin yirmi dört yılında gençlerimizin geleceğe umutla baktığı, kadınlarımızın yüzünün güldüğü, şiddetin yaşanmadığı, terörün olmadığı, vatandaşlarımızın mutlu ve huzurlu olduğu daha aydınlık, daha özgür ve daha demokratik, barış dolu bir Türkiye umuduyla yeni yılınızı kutluyorum. Mutlu yıllar Antalya'm.